Bugün birlikte gebelikte şeker yükleme testi ile ilgili efsaneleri çürütüyoruz. Hastalarımın devamlı aynı şeyleri söyleyip yollamaları üzerine demin bir doktor beyin gebelikte oral glikoz tolerans testi ile ilgili videosunu izledim ve kalp krizi geçiriyordum. Hadi bunu konuşalım biraz. Efsane numara 1. Oral glikoz tolerans testi tarihi bir testtir, eski bir testtir. C-peptit, fruktozamin, hemoglobin A1C, açlık tokluk kan şekeri bakmak varken buna neden bakıyorsunuz? Neden bakıyoruz acaba? Hemoglobin A1C vücuttaki eritrositlere yani kan hücrelerine bağlanan glikoz üzerinden bize bir değer veren test ve bizim gebelikte kan hacmimizin artması sebebiyle hemodilüsyon dediğimiz bir şey oluyor ve ortalama eritrosit miktarı azmış gibi görünüyor. Dolayısıyla hemoglobin A1C miktarımız da azmış gibi görünüyor. Aynı şey fruktozamin için de geçerli. Fruktozamin de albümine bağlanan glikoz üzerinden bize bir ölçüm veriyor. Zaten gebelerde albümin düşer, değişkenlik gösterir. Dolayısıyla hemoglobin A1C ve fruktozamin gebeler için tanı testi olarak kullanılamazlar. Tarama testi olarak da kullanılamazlar. O zaman doktor hanım C-peptit bakalım dediğinizi duyar gibiyim. C-peptit güzel bir test çünkü neden? Pankreasın insülin rezervini gösteriyor. Okey, bakalım. En azından insülin yüksekse biliriz ki hastanın insülin direnci var. Error. Gebelerin zaten insülin direnci vardır. Gebelerin insülin direnci olması zaten normal bir şey. Gebenin hücresi glikozu içerisine çekmeyecek ki bebeğe gitsin. Bizim burada merak ettiğimiz şey ne kadar insülin direnci olduğunuz değil ki. Biz sizin vücudunuzun stres anında yani yemek yediğiniz zaman ne kadar glikozun yükseldiğini merak ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki kronik glikoz yüksekliği bebek için toksik bir şey. Dolayısıyla insülin direncinizin ne kadar olduğu değil, sizin yemek yedikten sonra glikozunuzun ne kadar yükseleceği veya yükselmeye meyilli olduğu önemli. O zaman açlık kan şekeri bakalım. Açlık kan şekeri zaten işe yaramaz. Açlık kan şekeriniz bozulduysa bu daha ileri bir seviyedir. Önemli olan gebelikte tokluk kan şekeridir. Asıl tokluk kan şekerleri bozulur. Asıl stres anı yemek yedikten sonraki insülin direncidir çünkü. Tokluk kan şekeri bakalım. Tokluk kan şekerine bakabiliriz. Fakat tokluk kan şekerinin tek seferi maalesef çoğu zaman yanıltıcı olur ve tokluk kan şekeriniz gerçekten yüksek çıktığı zaman da emin olabilirsiniz ki en az birkaç haftadır sizin şekeriniz yüksek seyrediyordur. Bebek boşu boşuna fazla glikoza maruz kalmıştır. OGTT yaptırdığınız zamansa bunu öncesinden fark etmiş olursunuz. Peki 750 gramlık bebeğe 75 gram %10'u kadar şeker veriyoruz doktor hanım, mantıklı mı dediğinizi duyar gibiyim. Bir sonraki Reels'de de bu efsaneden devam edeceğim. İzlemeye devam edin lütfen.